Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda karşınıza Brawl Stars'ta yaşanan son dakika haberleriyle geliyorum. Ve video içerisinde herkese ücretsiz olarak verilecek ödüllerden korsan kostümlerine ve hatta indirimli gelecek kostümlere kadar birçok bilgiyi bulabileceksiniz. Bu tarzda videoların devamı için de bu videoyu sizlerden en az üç bin like bekliyorum ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsınız diyeyim ve hemen videoya geçeyim. Evet, son dakika haberlerine geçmeden de önce arkadaşlar dükkanın da en sağından içerik ve destek bölümünden ustayı destek verilen yaptığıma bir emin oluyorum ve abi siz de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destek verilen yapanlara kocaman bir kalp gönderiyorum. Yani bu video için de ortaya bir iddia atmak istiyorum ve eğer ki bu videoya arkadaşlar altı bin like atarsanız bir sonraki videoda abi burada gördüğünüz on yüzlü Grom kostümünü alacağım. Ve çoğunlukla iddiayı siz kazanıyorsunuz ama bakalım bu sefer iddiayı kazanıp bana yine on yüzlü Grom kostümünü de aldırabilecek misiniz? Bunu da göreceğiz diyelim ve artık haberlerimizi hızlıca geçelim. Bildiğiniz gibi Brawl Talk'ta arkadaşlar bizlere üç tane yeni korsan kostümü tanıtılmıştı. Bunlardan biri Korsan Barley'di. Diğeri Korkulu Dak kostümüydü ve bir diğeri ise arkadaşlar Denizlerin Fatih Raf kostümüydü ve insanlar bu yeni korsan kostümlerinin oyuna ne zaman geleceğini acayip merak ediyordu. Öncelikle Brawl Stars'ın YouTube'daki bir kullanıcının yorumuna verdiği cevapla bu kostümlerin oyuna ne zaman geleceği belli oldu. Buyurun onu göstereyim. Evet, YouTube'daki yorum arkadaşlar bir kullanıcı şu şekilde yazmış. Yani korsan kostümleri ne zaman gelecek demiş ve Brawl Stars'ta buna cevap olarak arkadaşlar evet bir sonraki hafta oyuna eklenecek demiş. Yani önümüzdeki hafta korsan kostümleri oyuna gelecek. E tabii ki de yeni korsan kostümlerinin oyuna gelmesiyle beraber birçok insan aslında eski korsan kostümlerinin de oyuna dönüp dönmeyeceğini merak ediyordu. Bunların da en başlıcası tabii ki de korsan Colt kostümüydü. Ve bununla alakalı da Frank'in inanılmaz önemli bir paylaşım var arkadaşlar. Buyurun Frank'in kendi ağzından abi eski korsan kostümleri oyuna dönecek mi, yani korsan Colt vesaire, onu bir görelim ne demiş. Ve Frank'in arkadaşlar Twitter'da bir kullanıcıya verdiği cevap şu şekilde: konuyla alakası olduğunu biliyorum ama başka nereye soracağım bilmiyorum. Eski korsan kostümleri diyor. Yani Korsan Colt, Kaptan Carl, Poco, Genie gibi bu yaz mağazaya geri dönecekler, her yıl geri dönecekler mi Brawl Days hariç demiş ve Frank de arkadaşlar buna cevap olaraktan şöyle demiş: evet ve evet, hepsi her yıl geri dönmeye devam edecek demiş. Yani bu yılda, yani önümüzdeki haftada arkadaşlar bu eski korsan kostümleri oyuna dönecek. Korsan Colt da dahil ve sadece önümüzdeki hafta değil her yıl aslında oyuna geri dönmeye devam edecek demiş arkadaşlar Frank buradaki yaptığı açıklamayla. Ve aslında herkesin merak ettiği o soruyu da kendi bizzat birinci ağızdan arkadaşlar Frank cevaplamış oldu. Ve hepimizin içine de bir su serpmiş oldu çünkü çok soruyordunuz bize. Ben de zaten geleceğini size söylüyordum ancak direkt ben Frank'in ağzından da bunu duymuş olduk ve haftaya arkadaşlar korsan kostümleri hem yeni üç korsan kostümü az önce gösterdiğim hem de abi eski korsan kostümlerinin tümü oyuna geri dönecek. Ve arkadaşlar buradaki paylaşıma da dikkat çekmek istiyorum. Geçmiş yıllardaki korsan kostümleri indirimlerle mağazaya geri dönecek denmiş. Buyurun sizlere arkadaşlar geçmişteki korsan kostümlerinin ne kadarlık bir indirimle oyuna geleceğini göstereyim. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, şu an bu gördüğünüz fiyatlar yüzde yüz bu şekilde gelecek demek değil. Yani yüzde yüz kesin değil burada gördüğünüz fiyatlar, ancak buradaki fiyatların neye göre hesaplandığını sizlere söyleyeyim. Hani eski bir temaya yeni kostümler geldiğinde arkadaşlar o temanın eski kostümleri de yıllarına göre indirimli bir şekilde geliyor ya. Aynı o gelen kostümlerin arkadaşlar fiyatlandırması baz alınarak yapılmış bir tahmin abi şu an ekranda gördüğünüz fiyatlar. Mesela burada Surge'ün bu korsan kostümü arkadaşlar daha yeni bir kostüm olduğu için yüz dokuz elmaslık bir etiketle gelecekmiş indirimli bir şekilde. Ancak Korsan Colt birazcık daha eski bir destansı kostüm olduğu için mesela o yetmiş dokuz elmasa gelmesi bekleniyormuş.
Ama dediğim gibi buradaki elmaslandırma fiyatları yani yüzde yüz böyle olacak değil arkadaşlar. Ancak yüksek ihtimalle buradaki fiyatları göreceğiz. Bakalım bir Korsan Colt yetmiş dokuz, Genie otuz dokuz, Kaptan Carl yetmiş dokuz, Carl'ın bu renk seçeneği otuz dokuz. Bir tane pis Poco muydu arkadaşlar? Bu korsan Poco muydu bilmiyorum. otuz dokuz diyor. Megalodon da yine gizemli bir kostüm. O da yüz kırk dokuz elmas. Griffin kostüm arkadaşlar daha yeniydi bildiğiniz gibi. Aynı buradaki Surge ve Bibi kostümü gibi. Onlar yüz dokuz elmas. Daha yeni sayılacak kostümler olduğu için onlara da daha az bir indirim olmuş ve en sonki kostümler de arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz kırk dokuz elmasa satılacaklar. Zaten hepsi destansı kostümde. Yeni gelen korsan kostümlerinin. Ancak diğerleri de dediğim gibi geldiği yıla göre, yani yıllarına göre arkadaşlar indirimli şekilleri bunlar abi. Ama tekrardan söylüyorum yüzde yüz böyle de olacak değil arkadaşlar. Ancak üç aşağı beş yukarı bu şekilde olacaktır. Sizler de elmaslarınızı buradaki elmas skalasına göre biriktirip istediğiniz korsan kostümünü bir sonraki hafta oyuna geldiğinde arkadaşlar alabilirsiniz abi, onu söyleyeyim. Evet, hemen ikinci son dakika haberine geçmek istiyorum abi. Şu an oyunda bildiğiniz gibi indirimli şeyler var arkadaşlar ve bu Brawl Talk'a kadar devam edecek. Çünkü bunu nereden biliyoruz? Brawl Stars'ın kendi yaptığı paylaşımdan biliyoruz. Brawl Stars'ın Twitter'da yaptığı paylaşımda yaz satışları demiş, bir dalga anladınız mı demiş ve indirim ve tonlarca görünüm mevcut. Ucuz mücevher teklifleri ve yüzde yetmiş beşe varan indirimli kostümler bulabileceksiniz denmiş. Ve ilk olarak da arkadaşlar indirimli teklif olarak abi Timsah Dostu Buster yüzde elli indirimli abi gördüğünüz gibi dükkana geldi ve Aslan Buldu arkadaşlar yüzde yetmiş beş indirimli abi dükkana geldi. Bunlar destansı kostümlerdi ve bu şekilde her gün arkadaşlar Brawl Talk'a kadar, yani ayın yirmi dördüne kadar on gün boyunca, on on bir gün boyunca dükkanda arkadaşlar iki üç tane kostüm bu şekilde indirimli yüzde yetmiş beşe varan indirimlerle satılacak. Ve gerçekten beğendiğiniz kostümler de olabilir abi bunların içinde. O yüzden elmaslarınızı arkadaşlar ona göre harcayın. Kostümler hangileri olacak belli değil aslında, bir tanesi belli, az sonra onunla da alakalı bilgiler vereceğim ve aynı zamanda Supercell'in yapmış olduğu bu yaz satışları adı altındaki etkinlikle beraber arkadaşlar ücretsiz de ödüller verecek bizlere. Az sonra onunla alakalı da sizlere bilgiler göstereceğim ancak şu an bir oyunun dükkan kısmına girmek istiyorum. Çünkü abi oyunun dükkan kısmında şu an indirimli bir şekilde Aslan Bull kostüm var arkadaşlar ve onu direkt ben alacağım abi çünkü gerçekten otuz dokuz elmas bedavadan birazcık daha pahalı arkadaşlar. O yüzden hemen bu kostümü de en azından kostüm koleksiyonunuzu tamamlamak için arkadaşlar alabilirsiniz abi. otuz dokuz elmas, hatta bulunuza kostüm yoksa bence alın gitsin yani arkadaşlar. Güzel bir kostüm, onu söyleyeyim hemen indirimli. Ve dediğim gibi her gün burada arkadaşlar iki üç tane indirimli kostüm olacak. Ve bunlar rastgele olacağı için abi hiç beklemediğiniz, çok sevdiğiniz kostümler de buraya gelebilir. O yüzden elmaslarınızı dikkatli kullanın arkadaşlar, haberiniz olsun ve dediğim gibi yüzde yetmiş beşe varan indirimler olacak abi kostümlerde. Ancak sadece kostümler değil arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da mücevher paketleri de abi indirimli bir şekilde burada satışa sunulacak. Mesela abi şu an Supercell Store'da sadece bir dolara arkadaşlar mücevher paketi alabiliyorum. Yani otuz üç otuz dört liraya falan tekabül edecek abi. Hemen buradan da bunu alalım arkadaşlar, mücevher paketimiz de olsun yani. Ve Supercell Store üzerinden de arkadaşlar tabi alışveriş yapmadan önce yine ustayı destekleyebiliyorsunuz. Ustayı da desteklerseniz abi Supercell Store'dan alışveriş yapıyorsanız eğer gerçekten çok sevinirim diyelim ve hemen buradan bir dolarla beraber bu mücevher teklifini de bir alalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar mücevher paketinde geldi. Oyunun içine göre bir tık daha ucuz olduğu için arkadaşlar Supercell Store'dan aldım. Buradaki teklifi şu an alamam çünkü Alındı diyecek. Onu da söyleyeyim siz sormadan arkadaşlar. Ve şimdi isterseniz gelin sizler arkadaşlar Supercell'in ücretsiz olarak bu etkinlik, yaz etkinliği kapsamında bizlere verecek ödüllerden bir bahsedeyim. Evet, şimdi bu yaz satışları adı altında yani yaz etkinliğinden sizlere bahsettim arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. İndirimli tonlarca görünüm olacakmış. Yani her gün iki üç tane kostüm burada arkadaşlar indirimle alabileceksiniz. Rastgele kostümler olacak ve ucuz mücevher teklifleri ve yüzde yetmiş beşe varan indirimli kostümler bulabileceksiniz demiş bu etkinlik kapsamında. Ancak Brawl Stars'ın Google Play'de yazdığı şey arkadaşlar, gerçekten burada beni tebrik edeceksiniz. Çünkü hiç olmayacak bir yerden inanılmaz bir haber yakaladım. Ücretsiz ödüllerle alakalı ve işimize yarayacak. Hani bunu hiçbir yerde paylaşmadılar arkadaşlar. Sadece benim gibi dedektiflerin bulabileceği bir yerdeydi ve buyurun size onu da göstereyim. Evet, eğer ki Google Play kullanıyorsanız arkadaşlar kendiniz de bakabilirsiniz. Google Play'de eğer Brawl Stars'a tıklarsanız arkadaşlar Brawl Stars'ın altında şöyle yazmakta. Yaz kampanyası kostümlerde yüzde yetmiş beşe varan indirimde bir ücretsiz Star hediyesi diyor. Yaz temalı kostümlerde, yani bu yüzde yetmiş beşe varan indirimler sanırım yaz temalı kostümlerde olacakmış. Yaz mevsimini kutluyoruz. Elmas, altın, mücevher ve diğer kaynaklarda beş kata varan avantajları, indirimleri yani kaçırma diyor. Ve ücretsiz Star hediyesi veren bir günlük görevimiz de var demiş arkadaşlar bu etkinlik kapsamında. Yani kısacası arkadaşlar muhtemelen görevler kısmını da kontrol edin. Brawl Talk'a kadar bu dediğim gibi yaz kampanyası sürecek. Yani ayın yirmi dördüne kadar ve on günlük bu süreç içerisinde oyunun içinde, hani Brawl Pass'in içinde arkadaşlar görevler kısmı var ya, orada işte görev yaparak arkadaşlar ücretsiz Star hediyesi de olacakmış abi. Burada yazdığına göre bakın burası Brawl Stars'ın Google Play'deki kendi yeri abi ve Brawl Stars'ın burada gizli bir haber vermiş yani bizlere ve ben bunu yakaladım dediğim gibi. Tam bir dedektifim yani arkadaşlar. Bunu yakaladım yani, nasıl yakaladım demeyin yani. Gerçekten araştırıyoruz arkadaşlar. O yüzden hala like atmadıysa bir like'ınızı alırım. Dediğim gibi arkadaşlar bakın burada ne diyor? Ücretsiz Star hediyesi veren bir günlük görevimiz de var demiş. Burası biraz muamma. Ücretsiz Star hediyesi veren görevlerimiz de olacak tarzında mı demiş bilmiyorum. Yoksa bir tane mi sadece verecekler? Bence bir tane değildir. Muhtemelen böyle arkadaşlar yirmi dördüne kadar sadece görev yaparak Star hediyesi de alabileceğiz gibi duruyor abi. Ve burada arkadaşlar yaz temalı kostümlerde yüzde yetmiş beş indirim olacakmış diyor. Bakın yaz mevsimini kutluyorlar çünkü. Ve dediğim gibi yaz temalı kostümlerde bu indirimler geçerli olacakmış. Yani bakıldığında arkadaşlar Aslanbul bu temaya ait. Mesela bu temadan indirimli kostümler olabilir abi yine. Ve arkadaşlar Timsah Tostu Buster'da burada gördüğünüz kostüm koleksiyonuna ait. Yine bunların içerisinde de indirimli kostümler olabilir abi. Ücretsiz Star hediyesi veren bir günlük de görevimiz var demiş arkadaşlar. Burada bir tane mi ücretsiz Star hediyesi verecekler dediğim gibi, yoksa görev yaparak biz birden fazla mı Brawl Talk'a kadar Star hediyesi alacağız, orası muamma. Ama dediğim gibi sadece burada görevler kısmında arkadaşlar görev yaparak Star hediyesi alabileceğiz. Burada yazıldığına göre, yani Google Play'de Brawl Stars'ın kendi yazdığına göre ki en az bir tane dediğim gibi Star hediyesi alacağız gibi duruyor ücretsiz bir şekilde. Ancak siz günlük abi artık buradaki görevler kısmını kontrol edin ve ücretsiz Star hediyelerinizi de kaçırmayın arkadaşlar. Kim bilir belki burada rastgele Star hediyesi değil aşamalı Star hediyesi falan da verebilirler arkadaşlar. Dediğim gibi siz kontrollerinizi yapın. Zaten ben de böyle bir şey olursa tekrardan videosunu da çekerim abi. Ekstra bir şeyler daha olursa bunu da söyleyeyim. Ve burayla alakalı aslında arkadaşlar son dikkat etmeniz gereken yer şurada yapılan bir paylaşım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Chuck'ın bu kostümünü de Brawl Stars abi indirimlerle alakalı yaptığı açıklamanın kapağına koymuş. Muhtemelen arkadaşlar burada gördüğünüz Chuck kostümü de yine oyunda indirimli bir şekilde gelecek. Yani burada gördüğünüz Chuck kostümünü almak isteyen varsa bu Çöl Akrebi Chuck kostümünü, yani Brawl Stars'ın bu yaz kampanyasını tanıttığı kapakta arkadaşlar var direkt. Muhtemelen dediğim gibi indirimli bir şekilde oyuna gelecek ve bunu da istiyorsanız alabilirsiniz.
Yüzde kaç geleceği belli değil tabi. Ama şöyle bir arkadaşlar kostümün en azından koleksiyonunu görelim. Zamanın Kumları adlı koleksiyona sahipmiş. Yani burada gördüğünüz tüm kostümler de yine arkadaşlar indirimli bir şekilde oyuna gelebilir. Çünkü Çölak Akrebi Chuck da demek ki yaz temasına uygun bir kostüm ve oradaki kapak resmine koyulduysa arkadaşlar, Brawl Stars koyduysa bunu, demek ki buradaki diğer kostümler de arkadaşlar ekranda gördüğünüz şu an indirimli bir şekilde gelebilir. Bunlardan da beğendikleriniz varsa yine elmasınızı ona göre biriktirebilirsiniz arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Evet, son olarak da abi Aslan Bull'u aldık. Bildiğiniz gibi bir Aslan Bull'da denemek istiyorum arkadaşlar aslında. Bir bakalım nasıl bir kostümmüş. Ondan sonra videonun hafiften sonuna geliriz zaten. Bence arkadaşlar kostüm gerçekten güzel bir kostüm. Eskiden tabii kulüp jetonlarıyla alınabiliyordu. O zamanlar alanlar almıştır diye düşünüyorum ancak ben e, seviyorum arkadaşlar bu Aslan Bull kostümünü. Bende yoktu. Koleksiyon tamamlamak için aldık. Tabii ki de en iyi Bull kostümü abi şu en son gelen gizemli kostüm ama bu da yine idare eder bir kostüm abi. Atış efekti şöyle bir hançer gibi bir şey atıyor galiba arkadaşlar. Hançer gibi bir şey atıyor. Dış görünümü güzel bir kostüm arkadaşlar. Koleksiyonu tamamlamak için dediğim gibi aldım. Ee, ve bugün arkadaşlar dediğim gibi bu yirmi dördüne kadar özellikle dediğim gibi bu şekilde indirimli kostümler gelecek. Kesinlikle abi takip edip almak istediğinizi alın mutlaka diyelim ve maçı da burada bitirelim. Evet, çok kolay bitti maç. Anlamadım neden böyle bitti ama umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Videoda son dakika haberleriyle alakalı Brawl Stars'ta yaşanan çok önemli bilgiler verdim abi. Sizlerin işine yarayabilecek bu tarzda videolarına devam için dediğim gibi videoya like atıp kanala abone olmayı unutmazsınız arkadaşlar. Aynı zamanda dükkanımda en sağından içerik özel destek bölümünden ustayı destekleyen yaparsanız sevinirim. Videodaki iddiayı da bakalım kim kazanacak abi. Dediğim gibi altı bin like gelirse de on yüzlü gromu alacağım bir sonraki videoda. Bunu da söyledikten sonra sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize cici bakın, hoşçakalın efendim. Bay bay.